Değerli koç, bugünden itibaren artık hayatın o kadar güzelliklere doğru değişiyor ki, o kadar güzelleşiyor ki değerli koç. O sevdiğin kimse seni yarı yolda bıraktıysa dönüyor. Veya önüne öyle bir insan çıkıyor ki sevgi ve muhabbetle el ele tutuyorsunuz. Aşk görüyorum. Yeni aşk olabilir veya eski aşkın coşması olabilir. Değerli evli koçlar, sesleniyorum. Üçüncü kişiler tarafından yuvanıza bir müdahale olabilir. Kıskançlık konularına çok fazlasıyla giriyorsunuz veya kıskanabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Düşman her an yuvanızı yıkmak için elinden gelebilir. Yapabilecek mi? Hayır. Sen güçlü kişiliğe sahipsin ve sen koç olarak çok kuvvetli bir psikolojiye ve güce, maddi ve manevi yükselişe sahip olabilirsin. Çünkü o yoldasın. 1 ay ile 3 ay arasında hayatında dönüm noktaları olacak. Güzelliklere doğru hayatın değişiyor. Ne oluyor acaba? Parayla ilgili beklediğim bazı konular geciktiğini görüyorum koç. Yani gecikiyor, bir şey geciktiriyor. Ne geciktiriyor acaba? Senin biraz inamsızlığın. Ben şanssızım, ben uğursuzum, benimki getirmiyor. Hayır, öyle bir şey yok. Ben çok şanslıyım diyeceğim koç. Çünkü sen kendine hakaret ettikçe enerjin düşecek. Enerjin düştükçe elindekileri de kaybedebilirsin. Şükretmeyi bilen bir burçsun. Nerede senin şükrün? Bol bol şükret. Geliyorum senin hanene. İyi odaklan bana. Meleklerin izniyle bakıyorum. Allah'ın izniyle bakıyorum. Asla bu fal şeytani veya cinli bir fal değildir. Bu öngörüsü olan en kutsal bakımlardan biridir. Su meleklerinin yardımıyla bakıyorum sana. Onlar benim beynimde olan engelleri kaldırıp kapıları bana açıyor ve senin hayat kaderini okumaya bana izin veren bir güç geliyor. Şu an suyun melekler diyor ki sana çok güçlü koruma lazımdır. Bu korumanı sen kendin de elde edebilirsin. Koruma, negatiften koruma duaları okuyarak bol bol dua okuyacaksın veya güvendiğin hocadan koruma al. Çünkü 1 ay ile 3 ay arası dediğimde ikinci ayın ortasında sana bir büyü saldırısı olabilir. Bu yüzden korumada olursan onu yapan kişinin kendisine gidecek. Zaman zaman seninle uğraşmışlar, haberin olsun.
Seninle uğraşan kişi kanından canındandır, soyundandır ve şu an o hasta gibi olabilir. Niye? Çünkü sen kendine koruma altına aldığın zaman yaptığı kötülükler kendine geri dönecek. Geri dönecek, geri dönecek. Sağlığında çok fazlasıyla, çok fazlasıyla terleme olursa biraz D vitaminin düşüklüğün, çok fazlasıyla uyku hali olursa üstüne nazar aldığının belirtisi, çok fazlasıyla kalp çarpıntısı veya kalp sıkışması olursa bil ki çok fazla dert ediyorsun. Anladın mı? Kafana çok takıyorsun. Her şeyi takıyorsun ya sen. Kötü veya iyi laf oldu mu bittin. Sen beyninde gezdiriyorsun. Bilinçaltını doldurmuşsun koç. O yüzden lütfen değerli koç, bilinçaltını biraz boşalt, rahatla, relax ol. Bol bol meditasyon yap. İlla da meditasyon yapmak için derslere gitmene veya bir şeyler öğrenmene gerek yok. Odaklanıyorsun evrenin bütün sıkıntılarını unutarak, yaşadığın her derdi tasanı unutarak bir noktaya, Allah'a odaklanıyorsun. Allah'tan yardım istiyorsun. Onun büyüklüğüne güveniyorsun ve diyorsun, bugünden itibaren suyun melekleri bana yardımcı olacak. Hiçbir derdim tasam kalmayacak. Parayla ilgili yaptığım endişeler bitecek. Aşkla ilgili, sevgiyle ilgili ilişki bozuklukları düzelecek. Burada bir kurbağa geldi. Kurbağa ne demek? Senin hayatına, şansına, bahtına engel olmak isteyen gizli ama geceler aktif olan bir güçtür. Akşama doğru baktın ki halin kötüleşiyor, yorgunlaşıyorsun, bitkinleşiyorsun. Sanki kanını bir şey emiyor gibi enerjin çekiliyorsa bil ki üzerinde büyü vardır. Görüyor musun? Kurbağaya benziyor. Belki de oradan belli olmuyor. Ama bu kurbağa gece gündüz senin takip ediyor. Evet. Boğa burcunu anlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Cadılar aleminin gizli sırları, cadıların hiçbir yerde bulmadığınız bilgi ve sırları, ritüeller burada vardır. Şimdi bakalım boğaları ne bekliyor? İyi veya kötü, sağlık ve aşk ve para konusunda neler bekliyor? Full dikkat, full dikkat bana bakar mısınız? Açtık. Oo, şimdi değerli Boğalar dikkat edin. Bu ay 3 ay içinde, önümüzdeki 3 ay içinde boğaz çakralarında sıkıntı yaşayabilirsin. Bu ne demek? Boğaz ağrısı, soğuk algınlığı, dondurma mı yedin, soğuk su mu içtin, artık ne olduysa bir boğaz ağrısı yaşayabilirsin. Ama sen ses tellerine dikkat etmen lazım. Sesin senin en önemli organı. Niye? Boğazın senin en önemli organı. Niye? Çünkü sen boğa olarak diğer burçlardan farklı olarak sözünün ağasısın. Senin dediğin her söz kanundur. O yüzden bu 3 ay içinde kanunu yerideceksin. Mahkemelik bir durum olursa kazanmak senin şansındadır. Bu 3 ay içinde evlilik yapan arkadaşların çok muhteşem, şanslı bir evlilikleri olacaktır. Eğer imzalar atılacaksa hiç geç kalmayın. İmzalarınızı atın. Çünkü bir an önce sizin mutluluk kapılarınız açılmıştır diyor ve o kapılardan geçin. Geç kaldığınız takdirde kapılar kapanıyor ve zor mutluluk yüzü görüyorsunuz. Artı evlenmişler için ne diyeceğim? Evlenmişler için çok fazla kavga, dövüş ve sıkıntıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Diyelim ki birinizin sözü diğerinizin boğazından geçmeyebilir. Bu eşlere aittir. Sudan sebeplerden tartışan, boş yere bunu niye buraya koydun, onu niye böyle yaptın, şu falan şeyi niye dedin diye böyle tartışma olursa bilin ki negatif enerjiye maruz kalmışsınız. Ve sık sık tartışma, gerginlik, büyü ve lanetin, gözün ve nazarın belirtisidir. Bu türlü negatiflerden uzak olmak için lütfen kendinizi sürekli benim arındırmalarımda bulun. Açın bakın, bakamıyorsunuz yaptırın, yaptıramıyorsunuz kendiniz yapın. Yeter ki bu negatif evinizdeki gerginlikten çıkın. Yeni bir mobilya, yeni bir alım, satım yaparsanız çok çok şanslı olursunuz. Eğer çok paranız yoksa simbolik olarak bir tane bir obje alın, eve koyun. Yeşil, mavi ve mor renkte. Niyet edin, bu aldığım eşya evime hediyenin en küçüğü olsun, daha büyük hediyeler evimin ve kaderimin nasibi olsun. Gözün ağlar olsa da hiç belli etmesin, dik durarsın. Ve sen çok başarılı ve güçlü bir tarafın var ki o tarafın bu aylarda çok etkili olacak, insanları etkileyecek, dediğin sözler geçerli olacak, yaptığın işler uğurlu olacak ve gördüğüm kadarıyla bir kitap sana bir sayfası neler neler anlattı. Bakalım parayla ilgili şansın var mı boğa?
Senin parayla ilgili şansın var. Ama benim bugün <laughs> sakarlık günümdü. Hep düşürüyor. Sabah açılandan ya kitabını düşürüyorum. Allah'ım bu kitap hayatta düşmez, düşüyor. Gittim şimdi gördüğünüz gibi yağ şişelerini düşürdüm. Allah'tan o şişe düştü de kırılmadı. Bir mucize oldu. Vallahi nasıl oldu şişe kırılmadı. Artı şimdi mumu döktüm. Ya, ortalığı yakmadım. Yani bende bir sakarlık var bugün. <laughs> Evet bakalım spiritüel uyanış örneklerini dedim. Mistik tarafı mı uyandı senin bu? <laughs> Kitap diyor ki sen paranın kazanmasında hileger bir duygularına ve yöntemlerine başvuracağım ve paranı oradan kazanacaksın. Bu ne demek? Öngörücü sense öngörülerin yükselecek. Hocasansa güçlenecek. Nefesin güçlenecek. Veya herhangi bir iş yapıyorsansa dediğin geçerli olacak. Ve beynini çok hızlı çalıştırarak doğru yolu bulup doğru karar verdiğin için para kapıları sana açıktır. Şans şu an sana açıktır. Dediğim gibi aşk ve şansta şu an açık bir döneme giriyorsun. Öyle bir dönemdesin ki sen şu an ne istesen yapsan ona ulaşacaksın. Yeter ki inan, güven. Benim videomu istersen bu bölümünü, seninle ilgili söylediğim bölümü sürekli kulağında kulaklık dinle. Bil ki benim sana yaptığım beynine kodlamayla bu sen her şeyin en iyisine layıksın ve kazanacağın her şey senin en iyisi senin olacak. Ama kalbine, gönlüne kötüleri getirirsen, şeytanı bırakırsın, hiçbir şey elde edemezsin. Elindeki olan her şeyi kaybedersin. Doğru mu acaba söyledim? Bakalım aşkla ilgili şansın nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Meditasyon yap. <laughs> Meditasyon yap diyor. Sessiz alanda ve anında kalmana yardımcı olur. Herhangi bir meditasyon yöntemini kalbinde sezgilesen duyunun farkındalığını artmana yardımcı olabilecek zihni susturma deneyimi bulunur. Yani ne diyor? Kendine dönüş yap. Kendinde olan negatifleri yok et. Kalbinde ve gönlünde olan silinmez yaraları biraz üstünden geç, unutmaya çalış. Para kazanmak istiyorsansa beynini dinlet. Beynin çok yorulmuş. Beynin çok hızlı çalışmış ve yorulmuş. Hayat seni yormuş. O yüzden biraz dinlenmene bak. Unut kötüleri ve kötülükleri. O zaman maddi kapılar sana her taraftan bak kaç tane yerden açılıyor. Ve sen istediğin o paraya ulaşıyorsun. İnşallah. Evet arkadaşlar. Umarım sizlere uymuştur.
İkizler burada mısınız? Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Para, para, para ikizler. Bu dönem çok paraya takılı kaldın. Kafanı hep parayla ilgili yoruyorsun. Gördüğüm kadarıyla para senden kaçmaz. Ama kaçar zannediyorsun. Bir ara çok şanslıydın ikiz. Dilinle, şirinliğinle herkesi kendine bağlamıştın. Ama bu ara kendine kapanmış gibi gördüm seni. Sanki böyle biraz uzaklaşmış gibi, hayatın tadı olmamış gibi hissediyorum. Senden niye böyle soğukluk aldım ikizler? Burada mısınız acaba? Var mı ikizler? Sanki bazen böyle yoruluyorsun, iş mi yoruyor, hayat mı yoruyor? Bak mumun bile yanmak istemiyor. Bu ne? Neden böyle oluyor acaba? Bak gördün mü? Üzerinde çok güçlü bir çalışma var. Birisi bahçen varsa bahçene, yatağın varsa yatağına, yorganına, evine, hanene bir şey getiriyor. Şu an mumun yanmıyor ve bu mümkün olmayan bir şeydir. 3 gündü seninle, 4 gündü, bir haftada, tam bir haftada seninle uğraş vardır. Ay vallahi yanmadı. Tamam, bir bekle değerli ikiz. Sana başka mum getireceğim. En çok sana parayla ilgili müdahale olduğunu görüyorum. Çünkü bak para kazanmak için çok uğraşıyorsun. Ama para senden kaçar olmuş sanki. Öyle mi? Doğru mu? Neden böyle mumun yanmadı bilemedim ama şimdi bileceğiz. Anlarız, çözeriz. Yeşil mumu yakıyorum. Bütün burçlara gitsin para enerji. Yeşilin güzelliği, doların yeşilliği gitsin. Ve niyet ediyorum. Para sana gelsin. Para her zaman seninle olsun. Para beni sevsin. Bana bağlı olsun. Evet, bakıyoruz ikizler. Parayla ilgili çok çarpışıyorsun. Bir iki senedir ki daha çok sıkıntı ediyorsun. Yetmiyor para sana. Yetmiyor. Bereket mi yok veya sıkıntılarının sayımı çoğaldı. Artık neyse parayla ilgili çok dert ettiğin için en çok para sıkıntısı geliyor. Çok dert etme. Bir ayla 3 ay arasında 2 defa çok güzel bir para göreceğin. Sadece para gördüğün zaman senden bir isteğim var. Yeni doğmuş aya paranı uzat ve söyle. Nasıl ki bu ay büyüyor, Işıklanıyor. O şekilde de benim bu param büyüsün, ışıklansın. Bu bütün burçlara ait bu arada. İlla da ikizler değil, hepinize. Çünkü ikizlerin daha çok mahkeme veya devlet dairesinde bir işin olmasını gördüm. Bu 1 ile 3 ay arasında olan kehanette mahkemede olabilir veya evrak işleri olabilir ya mühür yapılabilir bir şey. Çünkü şu an büyük bir alım satım yapmak istiyorsun. Ve bazen buralardan göçüp gitmeyi istiyorsun. Olduğun mekan neresiyse kurtulmak istiyorsun. Olduğun yer neresiyse başka ülke, başka şehir, başka hayat, başka bir düzen kurmak istiyorsun bazen. Ve onun için netleşeceksin. Mumun yine söndü, senin haberin olsun. Böyle bir şey görülmedi. Ne tarihte ne bugüne kadar baktığım bakımlarda. İyice senin ışığını söndürmeye çalışan bir güç vardır. Bu demek ki birisi seninle sağlam uğraşıyor. Düşmanını gör ritüelini yap. Bir bakalım yeni düşman mı, eski mi, kim bu? Senin rızkını kapatıyor. Aşkla ilgili gözün bazen görmüyor. Sıkıntılar boğazına çöktüğü için aşkla ilgili artık aşk gelsin, sevgi olsun, etrafın seni sevsin diye endişelenmeye bırakmışsın, yorulmuşsun. Ama sevgiye doyacaksın, etrafın seni sevecek, sevdiğin eşin veya sevgilin varsa sana sıkı sıkı bağlı olacak. Çok sağlam bağlanıyor.